Özellikle ileri yaşlarda diz kapağının arasındaki kıkırdak aşınınca ve dizlerde kireçlenme başlayınca yürümek ve merdiven çıkmak çok büyük sıkıntılar yaratabiliyor. Etrafınızda varsa bilirsiniz. Ameliyat bir çözüm fakat bazen riskler de olabiliyor içinde ve Türkiye'de yeni yeni kullanılmaya başlanan 3 boyutlu tedavi yöntemiyle ameliyatla oluşabilecek hata payı da sıfırlanıyor.
Özellikle kadınlarda ve 60 yaş üzeri erkeklerde diz kapağının arasındaki kıkırdak aşınınca yürümek ve merdiven çıkmak işkence haline geliyor. Kemikler birbirine sürtününce sesler gelmeye başlıyor. Kireçlenme kemikleri birbirine sürtüyor. Ameliyatla diz protezi takılmasında ise artık farklı bir yöntem var. Ameliyatla oluşabilecek hata payı bu yöntemle sıfırlanıyor. Nasıl mı? 3 boyutlu yazıcı teknolojisiyle.
Kemiğin işin içinde olduğu aslında bütün ameliyatlarda 3 boyutlu planlama ve uygulamalar yapılabilir. Dünyada da özellikle son 3-4 sene içinde 3 boyutlu yazıcı teknolojisinin gelişmesi, yaygınlaşması ve ucuzlaşması neticesinde kullanılan bir teknoloji.
3 boyutlu yazıcılar yeni çağın en gelişmiş teknolojileri. Bu yöntem Türkiye'de de yeni yeni kullanılmaya başlandı. Bir cerrahi navigasyon gibi önce hastanın kemiği modelleniyor. Sonra dize birebir uygun şablonlar üretiliyor. Bu şablonlarla hata payı sıfırlanıyor. Bu şekilde protezin dize mükemmel yerleşmesi sağlanıyor.
Halihazırda uyguladığımız protezlerin ideal yerleştirilmesini sağlayan bir yöntem. Dolayısıyla protezin mükemmel yerleşmesini sağlamaya hizmet etmesi neticesinde hastalara da birçok olumlu katkısı oluyor.
Yürüyemiyordum, zorluk çekiyordum, ağrılarım vardı. 3 sene evvel de öbür dizimden ameliyat olmuştum. O da çok güzel bir ameliyattı ama bu çok daha güzel. Çok
Bu yeni yöntemle ameliyat oldunuz. Kaç günde ayağa kalktınız?
Şimdi 5 günde kalktım. Yani 3 günde hareket ediyordum. 5 günde de kalktım gittim.